Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Catalina ile birlikte değişik bir video yapıyoruz. Boralo'nun baştan sona tüm hikayesini bu videoda sizlerle bir video izleyerek ortaya çıkarıyoruz. Hoş geldin Catalina.
Hoş buldum.
O zaman şöyle yapalım. Videoya bir beğeni bırakın. Kanalımıza abone olun. Eğer bu videoyu sizlerden otuz bin beğeni gelirse takipçilerimin yaptığı editleri izliyorum. Part iki sizlerle olacak. İlk video bak ekranda görülüyor şu anda. dört yüz bin izlenmiş dostlarım. O yüzden de sizlerin editlerini izlememi istiyorsanız bu videoya otuz bin beğeni atın. Bugün EyoFlix kardeşimizin yaptığı, EyoFlix'e de abone olmadıysanız abone olun. Onun yaptığı Boralo'nun bilinmeyen hikayesi videosunu izleyeceğiz. Benim YouTube'a nasıl başladığımı, YouTube'da nasıl ilerlediğimi, neler yaptığımı anlatmış güzel bir şekilde. Ve biz de bugün bu videoyu izleyip boralo gerçekten bu şekilde mi başlamış, neler yapmış bunu göreceğiz dostlarım. Bunu anlatmaya çalışacağız. Şimdi bak, boralo YouTube'a nasıl başladı Catalina, biliyor musun?
Nasıl başladı?
Bak EyoFlix burada ya demiş ki izleyin.
Başlayalım dostlarım.
İzleyelim. Bölüm bir, Fortnite diye bir oyun. Aslında burada EyoFlix yanlış demiş dostlarım. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Ben ilk YouTube'a bu videoyla başladım.
Ben söyleyebilir miyim?
Söyle.
F N A F.
Ne F N A F'ı ya?
<laughs>
Bu kız beni tanımıyor. Ne F N A F'ı?
Hayır, komik olayım diye söylüyorum.
Dur ya. Oo, Catalina beni üzdün şu an.
Hayır hayır, FIFA ile başladı.
Heh, evet tamam, FIFA ile başladım.
Saçmalama.
Ekranda o videoyu görüyorsunuz dostlarım. İlk videom buydu. Biraz izleyelim.
Bugün FIFA yirmide FUT Draft yüz doksan beş Challenge yapıyoruz. Kamera nerede, oraya bakayım, burada. İlk videom ve bugün e, yüz doksan beş Challenge yapıyoruz. E, ben de dedim ki böyle bir FIFA yirmi birin e, çıkışına yakın bir şekilde YouTube'a başlayayım. FIFA videoları çekeyim. İşte izleneyim falandır filandır.
İşte böyle ilk olarak FIFA yirmi oyunuyla YouTube'a başladım. FIFA yirmi çekiyordum. Hatta farklı videolar çekiyordum. Ekranda bunları görüyorsunuz. Bu videoları çekiyordum güzel güzel. Tipim de böyleydi. Ekranda gördüğünüz gibi. Sonra Fortnite'a geçtim. EyoFlix burada yanlış söylemiş.
Evet. Olabilir karışıklıklar.
Fortnite diye bir oyun. Bakalım başlıyoruz şu anda. Videoyu full izleyin.
Aslında şu anki boralo kanalı için her şey Fortnite adlı oyun ile başladı.
Kendimizi aşağıya aldık.
Bilmeyenler varsa
Yanlış bu. Fortnite diye oyunla başlamadı EyoFlix. Bir de benim en büyük edit kanalım olacaksın ya.
bu oyun özetle yüz kişinin bir adaya atlayıp hayatta kalmaya
Fortnite'da, evet Fortnite'da oynuyordum ama.
Evet.
çalıştığı bir oyun.
FIFA'dan sonra Fortnite'a geçtim.
Boralo her gün Fortnite içerikleri atıyor, canlı yayınlar açıyor. Bu yayınlarda takipçileriyle oynayıp turnuvalar yapıp eğleniyordu. İzlenmeleri bir başlangıç olarak idare ederdi. Sonuçta açtığı yayınlar sayesinde hem abone kazanıyor hem de kanalını büyütebiliyordu. Ayrıca böyle devam ederek kendine sağlam takipçiler de kazanmıştı.
Her gün canlı yayın açıyor muydun?
Evet, Fortnite oynarken dostlarım her gün canlı yayın açıyordum.
Ama bir sorun vardı. O zaman
Ben YouTube'a FIFA ile başlamıştım iki bin yirmi yılında. iki bin yirminin sonlarına doğru Fortnite'a geçtim ve iki bin yirmi bir yılında tamamıyla Fortnite videoları çektim. Hatta böyle yayınlar yapıyordum. Her gün canlı yayın yapıyordum Catalina. Her gün Fortnite videosu atıyordum. O zamanlar gerçekten çok eski zamanlarda abonelerim o zaman on beş yirmi bin falandı. on beş bin abonem, yirmi bin abonem vardı. Bayağı eski zamanlar. Belki bu videonun içerisinde o videolardan bir tane açarım sana.
Olur.
Olur mu?
Olur. Çok güzel olur.
EyoFlix de şu an burayı anlatıyor.
ne kadar Fortnite büyük bir oyun olsa da YouTube'da Fortnite'ın pek bir kitlesi yoktu.
Ve diyor ki, evet bak, Fortnite'ın pek bir kitlesi yoktu.
Bu yüzden boralo bir yerde tıkanmıştı.
Aynen.
Abone sayısı ve izlenmeleri hep aynı sayılardaydı.
Aynen öyle.
Ve boralo kanalı tarihinin en büyük olayı gerçekleşti.
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Minecraft videosu.
Bu iş böyle olmaz. Bölüm ikiye geçmeden önce dediği gibi EyoFlix'in, ben Fortnite videoları çekerken dostlarım bir anda dedim ki yani ben böyle çekiyorum ama videolarım o zaman beş bin on bin izleniyordu ve bu yüzden de benim daha fazla izlenme almam gerekiyordu. Kanalımı büyütmem gerekiyordu. Fortnite'ı bu yüzden bırakmak zorunda kaldım. Ve burada da EyoFlix büyük ihtimalle bundan e, bahsedecek. Peki Fortnite'ı bıraktıktan sonra hangi oyuna başladım? İzleyelim. İzleyelim Katalina'cığım. Hangi oyuna başladım?
Boralo artık bir karar almıştı. Sonuçta işler bu şekilde yürümezdi. O sıralarda YouTube'da Minecraft videoları çok fazla izleniyordu. Bu sebeple otuz bin abone civarı iken Fortnite içeriği atmayı bıraktı ve Minecraft
Evet. Bu da Fortnite'ı bıraktığım videom dostlarım. Kapağı da bu. Bu videom şu anda Boralo kanalında var ama herkes bulamaz. Gizli bir şekilde kanalıma girdikten sonra biraz araştırma yapmanız gerekiyor. Araştırma yaparsanız eski Fortnite videolarımı bulabilirsiniz, bu videoları. Ama araştırma yapmazsanız bulamazsınız. Biraz gizli videolar. EyoFlix bulmuş.
videoları atmaya başladı.
Bu da ilk Minecraft videom.
Abi Fortnite'ı bıraktın mı?
Bak o video.
Abi niye Fortnite yayını yapmıyorsun? Abi Fortnite'den video gelmez diye bana tonlarca soru soruyordunuz.
Arkada Çağatay var baksana. <laughs> Çağatay da gözükmüyor arkada.
Ben de soruları cevapsız bırakıyordum çünkü ben de bilmiyordum.
Saçlarım uzun o zaman. Saçlarıma bak Katerina.
Uzu yapıyorsun yani o kadar.
Topuz yapıyordum. O kadar uzundu yani.
Evet dostlarım, o beklenen video şu anda sizlerle.
Evet. Fortnite'ı bıraktığım video.
Kendine yeni bir sayfa açmıştı ve artık bir Minecraft kanalı olmuştu. İlk serisi ise Minecraft Hardcore Ölürsem Kel Kalıyorum adlı.
Evet, hardcore yapmıştım.
Kel kalıyorum.
Bakın şu an dostlarım YouTube'dayım ve sizlere ilk videolarımı gösteriyorum. Normalde bakın bunları ilk videom sanıyorsunuz. Hani kanalımın en aşağısına indiğiniz zaman bak burada ne diyor? Ölürsem kel kalıyorum hardcore videoları var. Gördün mü Katerina?
Evet.
Bunlar şu anda Boralo kanalında bulunabilen ilk videolar ama aslında bunlar benim çok YouTube'a başladıktan çok sonra çektiğim videolardı. Bakın buradan şimdi gizli taktiği size söyleyeceğim. Bak bunu full dikkatli bir şekilde izleyin. Boralo'nun gizli videoları nasıl bulabilirsiniz? Oynatma listelerine tıklıyorsunuz. Buradan aşağıya iniyorsunuz. Bakın burada ne var görüyor musunuz? Fortnite videoları var. Fortnite canlı yayınları var. Bak iki yüz on iki tane Fortnite videosu gözüküyor. yüz seksen üç tane Fortnite canlı yayını gözüküyor dostlarım. Yani toplayınca kaç yapıyor? iki yüz on iki artı yüz seksen üç.
Çok yapıyor.
üç yüz dört yüzü geçiyor yani. Mesela buna tıklarsanız burada dostlarım bütün Fortnite videolarımın olduğu oynatma listesine gidebilirsiniz.
Abi Fortnite'ı bırak.
Bunlar Boralo'nun gizemli videoları. O yüzden bakın burada böyle bin tane falan video var Katene. Bir sürü bir sürü video var. Böyle bir sürü yani. Bakın böyle aşağı in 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 bitmiyor. Bunlar benim eski Fortnite videolarım işte. EyoFlix de bu zamandan bahsetmiş. Peki ben sonra ne oldu da Minecraft'a geçtim? EyoFlix videosunu izlemeye devam edelim.
Boralo için her şey daha güzel gidiyordu. Fakat bu serinin de elbet bir sonu olacaktı. Bu sebep ile çeşitli Minecraft eğlence videoları atmaya da başladı.
Evet. Hatta Hardcore'da ölmüştüm biliyor musun?
O dönemler popüler olan
Aa.
Evet. Kanalımın ilk serisi Minecraft Hardcore'du ve nasıl öldüğümü bir izleyin. Onları satayım. Tam olarak böyle ölmüşüm dostum ya. Böyle ölünür mü Katerina ya? O kadar kötü bir şekilde ölmüştüm ki hardcore serisi bitmişti.
Minecraft troll videolarını çekerek korku sektörüne giriş yapmıştı.
Geliyor.
Her şey başta eğlence için olsa da bir gün kanalın geleceğini değiştirecek o videoyu attı.
O video. Hangi video?
Giant Alex. Boralo kanalını baştan aşağıya değiştiren, Boralo kanalının büyümesini sağlayan, Boralo kanalının en yukarıya çıkmasını sağlayan seri Giant Alex serisi yirmi altı Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde yayınlanmıştı.
Abi, bayağı hatırlıyorsun.
yirmi altı Mayıs <laughs> öyle hatırlıyorum ama. Bak bu ilk Giant Alex videosu. Vay be Catalina.
Boralo kanalına Giant Alex Gerçek mi adlı bir video yükledi.
Evet.
Tabi o zamanlar YouTube'da Minecraft gizem içerikleri çok yaygın değildi bu
E benim o zaman bence Giant Rex serisinin izlenmesinin önemli sebeplerinden bir tanesi dostlarım. Çünkü o zaman korku içeriği yapan yoktu. Varsa bile kötü yapıyordu bence. Yani ya da izlenmiyordu. Ben böyle gerçekten güzel bir şekilde bir hikaye yarattığımı düşünüyorum. Bunu başarmıştım. Ve Giant Alex serisi gerçekten o zaman hayvan gibi patlamıştı. Hatta biz bu bilgiyi belki bilmiyorsunuzdur, ekranda görüyorsunuz. iki bin yirmi iki yılının en başarılı YouTube kanalları arasındaydık. Bizim, bizim önümüzde falan Orkun Işıtmak mı vardı? Altında mı Orkun Işıtmak vardı? Vallahi bak yani Boralo YouTube iki bin yirmi ikinin galiba en başarılı YouTube kanallarından bir tanesiydi. O zaman hani sıralamaya girmiştik ve bu Giant Rex serisi sayesinde oldu ama Giant Rex serisine çok emek vermiştik. Ekranda o videoların hepsini görüyorsunuz. Bayağı bir emek vermiştik. Böyle her gün uyumuyordum. Günde sadece iki saat uyku uyuyordum. iki saat uykuyla videoları editlemeye çalışıyordum. Videoları çekmeye çalışıyordum. Bir yandan thumbnail'lar yapıyordum. Küçük resimleri yapıyordum. Bir yandan yorumlara bakıyordum. Bir yandan canlı yayın açmaya çalışıyordum. Günde iki saat uykuyla gerçekten buralara kadar geldim. Çok çalıştım.
Çok büyük emek var.
Evet, o yüzden de hani sizler de sağ olun, beni izlediniz, bana destek oldunuz, bana abone oldunuz ve buralara kadar geldik ama gerçekten zorlu süreçlerden geçtik. Oh be, içimi döktüm.
sebebiyle Boralo'nun bu attığı video kanalının bir anda uçmasına sebep oldu.
Doğru. EyoFlix doğru söylüyor.
Baktı bu tarz içerikler çok izleniyor, böyle devam etti. Ve bunu bir seri haline getirdi. Tabi sadece Giant Alex değil, bir sürü efsane videosu atıyordu.
Evet.
İnsanlar bunu çok beğenmişti.
İlk Giant Rex'le başlamıştık.
Ve herkes abone oluyordu. Yanlış hatırlamıyorsam Boralo çok kısa bir zamanda otuz bin aboneden bir anda yetmiş bin abone olmuştu.
Sonra başka serilere geçtik. Burada diyor ki çok kısa bir zamanda otuz bin aboneden yetmiş bin abone olmuştu. Ben Mayıs ayında dostlarım otuz bin aboneydim YouTube'da ya da kırk bin aboneydim. Giant Rex'in ilk bölümünden bir hafta sonra kanalımın abonesi bir anda yüz bini geçti.
Uf.
Ve yazın, o iki bin yirmi iki yazında abonem bir anda, fotoğrafları da şu an ekranda görüyorsunuz abone artışımın fotoğraflarını. Bir anda abonem beş yüz bin falan olmuştu ve bu o zaman iki bin yirmi iki yılında çok zor bir şeydi.
Yuh.
Yani o zaman Shorts'tan abone de çok fazla alınmıyordu ve iki bin yirmi iki yılında gerçekten çok zordu bunu yapmak. Hani şu dönemde bile zor ki şu an daha rahat abone kasabiliyorsun, Shorts diye bir şey var.
Evet.
O zaman Shorts çok yaygın değildi. Ona rağmen bir anda beş yüz bin abone olmuştuk. Gerçekten bayağı büyük bir artıştı o zaman, o zaman için. Ve Giant Rex'ten sonra kanalımın dönüm noktalarından bir tanesi Codman ve ailesi. Codman ve ailesi de Boralo kanalındaki dönüm noktalarından.
Bütün bu gördüğümüz fotoğrafları, şu ikisini falan hep atacağım.
Tipime bak.
Beraber inceleyebiliriz. Yani burada
Değişmişim hakikaten. Tipime baksana, yaşlandım artık. Yaşlanmadım, ben hala gencim ya.
Yok ya. Gençsin tabii canım.
Bence şu an daha yakışıklıyım dostlarım. Yorumlara siz de yazın. Şu an daha yakışıklıyım.
Lady kolunu böyle
Bir zaman sonra Boralo Giant Alex serisine ara vermeye karar verdi ve sezon finali
Bence. Evet, Giant Rex'in sezon finali yapmıştık. Çünkü Giant Rex çok fazla elli altmış bölüm olmuştu ve artık hikaye ilerlemiyordu. E, bir yerde de dostlarım bir şeyi yerinde bırakmak gerekiyor. Şimdi Giant Rex şu anda mesela istiyorsunuz. Abi hep yorumlar geliyor. Şu an o yorumları da bak koydum ekrana. Abi Giant Rex gelsin. Abi Giant Rex videosu çek. Abi Giant Rex yap tekrardan, yaz geldi falan. Ama her şey bence tadında güzel.
Evet.
Yani mesela hamburgeri, bir tane hamburger yersin değil mi mesela? Ne kadar tatlı gelir.
Ben ikiyi de yerim.
Senin miden biraz şey <laughs> büyük. Mesela bir hamburger yersiniz, nasıl bayağı böyle tadını beğenirsin, iyi gelir falan. İkinciyi yerken ufak zorlanırsın ama üçüncüde artık kusma gelir. Giant Rex'e de bu durum vardı bence. Ben şu an Giant Rex'e devam etsem kusma gelecekti yani. Bana da gelecekti. Bence izleyiciye de gelir o yani. Bir şekilde hissettirilir. Çünkü ben keyif almıyorsam bir işi yaparken siz de hiç keyif almazsınız.
yaptı. Daha sonrasında yeni bir seriye başlayarak Codeman ve ailesinin sunucusuna katıldığı videolar yüklemeye başladı.
Codeman başladı sonra. Evet. Codeman serisi de bence manyak bir seriydi.
Bu videolar o kadar iyiydi ki Giant Alex
YouTube tarihinde eşi benzeri olmayan bir seri.
Çok iyi bu
serisini
Codeman serisi.
arada.
izlenme olarak geride bırakmayı başarmıştı bile. Seri, Boralo'nun bir sürü efsaneyle yaşadığı savaşları ve hepsinin özel hikayesini bize anlatıyordu. Bölümler ilerledikçe yeni efsaneler ekleniyordu. Gerek bunlar düşman olsun, gerek dostumuz olsun, hepsi birbirinden güzeldi.
Bobby, Yüce Usta.
Ayrıca hepinizin tanıdığı ve sevdiği on beş kırk beş efsaneleri de bu seride yer almaktaydı.
Şu anki hayatımızda olan birçok efsane Codeman serisinden gelme.
Şu an hepinizin izlediği ve sevdiği birçok efsane bu seriden gelmekteydi.
Evet.
En basit örnekler, Yüce Usta çok
Say bakalım bu efsaneleri. Bekle dur. Kamerayı hemen şöyle küçültüyorum. Evet <laughs> çok küçüldük dur.
Hemen.
Çok küçüldük. Bekle, kendimi şuraya aldım Catalina.
Hı hı.
Say.
Sol baştan. Iceman.
Evet, şu Iceman doğru. Bu yorumlara şu an yazıyorlar. Bu efsaneleri tanıyanlar Old Boralo takipçisi. Bu kim?
Bilmiyorum.
Hoodie. Bu kim?
Bilmiyorum.
Necromancer. Bu kim?
Onu tanıyorum.
Da tanıyorsun Catalina, nasıl tanımıyorum?
Onu tanımazdan geleceğim sadece.
Evet, tanıyor dostlarım normalde. Tanımaz olur mu? Şu an rolleniyor. Bu kim?
Bilmiyorum.
Necromancer.
Hani yukarıdaki Necromancer'dı?
Pardon, bu Shadow Ancient, özür dilerim. Ben kıza laf ediyorum, ben daha fenayım.
Ay.
Bu ne? <laughs> Bu Shadow Ancient, bu Necromancer, bu Twilight Trio Brothers.
Hı hı.
Kusursuz.
Tamam.
Bu.
Bilmiyorum.
Bunu ben de unuttum lan. Hayır! Kırmızı bu ya. Bu Enigma. Enigma'ydı bu. Bu Fallen, bunu biliyorum. Bunun neydi ismi ya? Blood Eye, I X miydi? Blood Red miydi? Yorumlara yazın. Bu kim? D- e, dolar efsanesi. yedi dolar mı? Bir şey dolardı ya. Neydi unuttum ya.
Yedi yedi.
Ye- dolarlı bir şeydi. Bu kim? Bini.
Hı hı.
Zamanı, zaman saatinin ilk bulucusu dostlarım bu zaman saatinin. Bini bu arada hala da aktif Minecraft oynuyor. Ben bazı zamanlar görüyorum. Belki Bini ile alakalı bir video gelebilir. Sunucumuza davet edebilirsek. Bu kim?
Haş haş haş.
Haş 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 haş. Bu kim? Codeman'in sağ kolu. Kim? sıfır sıfır otuz iki. Bu kim?
Bilmiyorum.
Hatırlarsın.
Bilmiyorum.
Ulan bunu ben de unuttum. Yoruma yazın dostlarım, unuttum. Böyle e, karakteri delik delikti, delik delik. Unuttum ama şu an. Bu build yapıyordu, küçülebiliyordu.
Evet, onu biliyorum.
Cassandra zaten. Bu White Rex. Bu Bu da ayrı bir şeydi ya. Bu da şey, tank efsanesi. Neydi bu ya? Ulan biz paslanmışız be. Hatırladım, Red Cat efsanesi. Tamam, Red Cat efsanesi. Bu arada bak, bu Codeman serisiyle alakalı dostlarım internette böyle garip garip şeyler yazıyor. Yok işte Codeman'ı Codeman'i bu arada bulmadı, başkaları buldu falan diye. Codeman'i biz bulduk dostlarım. Codeman bize ait. Tarihteki e, Codeman'la alakalı ilk videoda gidip YouTube'a bakabilirsiniz. Tarihleri belli yani. Boralo kanalına yüklenmiştir Codeman'la alakalı video. Onu da buradan söyleyelim yani arkadaşlar. Gidip internette aratabilirsiniz. Codeman'la alakalı bir içerik, video, materyal ilk hangi kanalda ortaya çıkmış? Gidip bakın ya da hangi sitede ortaya çıkmış. Tarih olarak bakın. Boralo kanalında ortaya çıktığını görmüş olacaksınız diyorum ve videoya devam edelim.
efsane bu seriden gelmekteydi. En basit örnekler, Yüce Usta, Entity üç yüz üç ve Bobby gibi
Codeman güzel seri. Evet.
Evet dostlarım, tanıyorum bunları. Primordial Five bunlar. Bunlar beş kişi dostlarım. Hardcore işlerinde.
Bu arada seride Türk bir efsane bile vardı. Onun ismi Turkish Minecraft Legend'tı.
Ah T R M C.
Gerçekten kurnaz, zeki bir karakterdi.
Ah T R M C. Ah.
İnsanların bazıları onu sevmese de bazıları da çok severdi çünkü videolara da bir renk katardı.
Ben sevmiyorum. Sen seviyor musun?
Yok.
Tanıyoruz diyor. Miskel. Miskel'in ismini ilk defa duyuyorum. Bakın Raksam, Harkos, Miskel. T R M C hala buralarda.
Bence bak konseyi bu beş kişi oluşturuyorsunuz. Ekranda fotoğrafını görüyorsunuz.
Merak etmeyin. Hala te buralarda.
Fakat bu serinin de bir sürü bölümü olunca Boralo da izleyicileri de hep aynı şeyleri yaşamaya ve sıkılmaya başladılar.
Evet.
Bu sebep ile Boralo izleyicilerini de sevindirmek için Codeman serisine Giant Alex karakterlerini bile dahil etti.
Evet. Doğru. Boralo Efsanevi Dünya bölüm beş. EyoFlix doğru söylüyor. Codeman bakın orada gördüğünüz yüz altmış beş bölüm olmuş. Hatta onun bir ilerisi de var. Belki yüz seksen yüz doksan bölümlük bir seri oldu Codeman'de. Hani Devalex altmış, altmış bölümdü. Codeman yüz seksen bölüm falan oldu yani. Bayağı uzadı. Bu yüzden de onu da bitirmek bence en mantıklısıydı. Codeman çünkü bayağı böyle uzun bir hikaye ve bence tutarlı da bir hikaye oldu. Soy ağacı olsun, farklı efsaneler olsun, farklı efsanelerin birleşmesi olsun, sonra konseyonun ortaya çıkışı olsun, oradaki karakterlerin derinliği olsun. Mesela şu anda da böyle içerikler yapılabilir. Şu anda da böyle hikayeler yaratılabilir kanalımda. Ama bence artık o içeriklerin miladı doldu Katerina.
Olabilir, evet.
Hala isteyen insanlar var, bunu görüyorum, beni takip ediyorsunuz, hala istiyorsunuz. Ama bence artık YouTube'da yeniliklere adapte olmak gerekiyor. Yeni içerikler artık hızlı tüketilebilir. Eskisi gibi elli dakika video yapıp hikaye anlattığım videolar izlenmiyor dostlarım. Siz ne kadar izlendiğini savunsanız da o videolar izlenmiyor. Neden izlenmiyor biliyor musunuz? Çünkü artık iki bin yirmi beş YouTube'unda insanlar hızlı içerik tüketiyorlar. Her şeyin hızlı olması gerekiyor. Mesela bir videoda bir konunun olup bitmesi lazım. Çünkü insanlar bundan sıkılıyor.
Evet.
Gerçekten sıkılıyor. Yani bu uzun vadede kanalımızda zaten etkisini görebiliyorsunuz. Ve ondan sonra Boralo Efsanevi Dünya ortaya çıkıyor. Boralo ve Bobby'nin köyü. Burası.
Ben de bir geleyim artık.
Hayır, en başında ya.
Boralo seriye canlı tutmak için her şeyi denedi.
En başında.
Fakat söylediğim gibi artık her şey kendini tekrar ettiği için sıkıcı bir hal almaya başlamıştı.
İlk burada Bobby ile geldik.
O yüzden Boralo yeni bir seri oluşturmaya karar verdi. Bu serinin adı Boralo Efsanevi Dünya'ydı.
Bak üç yüz bölüm olmuş.
Bu
Mesela neden abi diyeceksiniz ki abi Codeman yüz seksen bölüm olmuş bırakmışsın. Boralo Efsanevi Dünya üç yüz bölüm olmuş. Niye bırakmıyorsun? Çünkü Boralo Efsanevi Dünya serisinin, yani şu anki videolarımın hepsinde farklı bir konu işleniyor. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Bir videoda Katerina'nın başına bir şey geliyor. Bir videoda ben farklı bir şey yapıyorum. Bir videoda Kako başka bir şey yapıyor. Bir videoda Bobby'nin başına farklı bir şey geliyor. Bir videoda hep beraber toplanıp mesela örnek olarak bakın şişe çevirmece oynamışız. Ekranda görüyorsunuz şu an. Beraber şişe çevirmece oynuyoruz. Bir videoda beraber şişe çevirmece oynuyoruz. Burası bir evren. Burası bir dünya. Ve bu dünyada karakterler var ve birçok olay olabiliyor. Olay bu yani aslında. O yüzden bu seri bin bölümde olur yani. Çünkü yeni karakterler geliyor çıkıyor. Ama Codeman'de belli bir hikaye vardı ve o hikaye artık bir yerde tıkandı.
Evet.
serinin olayı Boralo'nun kendi köyünü oluşturup burada maceralar yaşamasıydı. Gerek yeni efsaneler olsun, gerek eskileri olsun.
Ellik. Chris. Chris, Chris bu arada yakında geri dönüyor. Spoiler verdim.
Koko niye bu kadar bağırıyor?
Bu seri oldukça uzun süredir devam etmekte ve çeşitli olaylar yaşanmakta.
<laughs> Ah be şu ev.
Boralo artık sadece efsane avlamakla uğraşmıyor, aynı zamanda köyünü geliştirip kendine güzel bir ev kuruyordu.
Ben ilk evimizi de özledim.
Ve bunlar yaşanırken Boralo
Aa, tahta ev. Şu an ekranda gördüğünüz ev.
Çok duygusal yapıyor beni.
Üst kata çıkıyorduk. Aga be. O evi özleyenler varsa yorumlara yazsın. Köyümüze belki onu yapabiliriz.
Olabilir bu arada.
Olabilir, yaparız. Yaparız.
bir milyon değil, iki milyon hiç değil, tam üç milyon aboneye ulaştı.
Teşekkürler. Sizin sayenizde. Teşekkürler. Bu videoyu hatırlıyor musun?
Evet.
Bölüm altı gelişim. Şu anda gelişim bölümündeyiz EyoFlix'in videosunda.
Bu süreçte Boralo yeni bir kanal daha açmış ve buradan farklı oyunlar ve gerçek hayat, eğlence videoları paylaşıyordu.
Evet. Boralo iki.
Şu an güncel olarak bu iki kanalı da gayet iyi ilerliyor. Zaten Boralo ana kanalında farklı serilere geçmeye başladı bile.
Teşekkürler. Bölüm yedi Boralo. B ben bölüm benim herhalde. Final bölüm.
Evet dostlarım, artık Boralo'nun hikayesini öğrenmiş oldunuz.
Boralo'nun hikayesini öğrendiniz. Evet. Bu arada Boralo ikiden bahsetti. Boralo ikide de harika videolarımız var. Yani artık oyun videolarımın yanında dostlarım beni daha iyi tanımanız adına eğlence videoları da yapıyorum. Bakın burada böyle birçok yaptığımız eğlence videosu var. Bu kanalın amacımız bir milyon amacımız <laughs> konuşamıyorum. Bu amacımız bu kanalda da bu kanalı bir milyon abone yapmak. Burada bir sürü eğlence videosu yapıyoruz. Farklı challenge'lar, farklı hikayeler, annemi kızdırdığım videolar, Katerina'yla sabahladığımız videolar var. Bayağı güzel videolarımız oluyor burada. O yüzden Boralo ikiye de abone olun çünkü bu kanalda da amacımız en iyisi olmak olacak.
Ve çok keyifli bir kanal.
Bence de. O yüzden şu anda yukarıda kart çıktı bak şurada. Yukarıda. Buradan Boralo ikiye abone olun. Ve son olarak dostlarım sizlere bir sürpriz yapmak istedik. Bakın şu anda Boralo kanalının en alt katmanında gizemli, kimsenin bilmediği bir video bu bak. Ne yazıyor? Sorularınızı cevaplıyorum vlog bir. dört sene önce bak izlenmeye bakın, dört yüz kırk sekiz görüntülenmesi var. Ve benim halime bak Katerina burada. Burada müzik çalıyor. Buradan telif yiyebiliriz. Bana baksana Katerina bu videoda.
Ben izlemedim bu videoyu o yüzden.
Bak bak. Lan edite bak, bu nasıl bir edit? <laughs> O kadar komik ki. Katerina tipime bak. <laughs> Oha dostlarım, tipim çok komik.
Bence tatlısın.
Ya hayır değilim. Hiç hiç tatlı değilim. Böyle videolarım da var yani.
İzlemeyecek miydik?
İzleyelim mi?
Azıcık izleyelim ya.
Ama ben bu halimden utanıyorum.
Ama onlar da izlemek istiyor.
Olmaz. Ve şimdi mesela bir video daha buldum Katerina. YouTube'da ilk yılımı doldurduğum zaman dostlarım. Yani bir yıl dolmuş YouTube'da. Bir tane video yapmışım. Bak bu video çok özel bir video benim için. Tipime bak.
Saçların
Hareketler.
on beş Eylül iki bin yirmi YouTube'a başladığım tarih, ilk videomu on beş Eylül
Vay be. Aboneye bakın, aboneye bakın. Boralo kanalının en eski halini görüyorsunuz şu an bak. on altı bin abone, P P'ye bak.
iki bin yirmi.
iki bin yirmi, evet.
beş sene.
beş sene önce ilk videom buydu. iki bin altı yüz görüntülenmesi var.
iki bin yirmi tarihinde atmıştım. Ve bugün ise dostlarım günlerden on beş Eylül iki bin yirmi bir, yani Boralo YouTube kanalı birinci yılını sonunda doldurdu.
Vay be. Şu an kaç yıl doldurduk? on beş Eylül iki bin yirmi, on beş Eylül iki bin yirmi bir, on beş Eylül iki bin yirmi iki, on beş Eylül iki bin yirmi üç, on beş Eylül iki bin yirmi dört.
Eylül'de.
Eylül'de altıncı yıla giriyoruz.
Evet.
Yaklaşık dört yüz seksen tane video, yüzün üzerinde canlı yayın, birçok
altı yıl. Bak o zaman bir yılda dört yüz seksen videom varmış. Normalde o videoların çoğusu gizlide olduğu için göremiyorsunuz ama bütün videolarımı açsam herhalde üç dört bin videom var.
çekiliş, birçok etkinlik, Discord kanalımız dört bin sekiz yüz kişi falan oldu. Ya bilmiyorum cidden e,
Vay be.
Bu da işte
Aileme, takipçilerime, çok eski takipçilerim de var hala daha beni izleyen. Cidden böyle çok başladığım
bu da dostlarım eski halimdeki videolardan bir tanesi. Vay be.
Saçların çok güzel.
Teşekkür ederim. Bakın şu anda dostlarım yüz bin abone olma yayınımı buldum. Bu da üç sene önce ilk yüz bin aboneye ulaştığım zaman yaptığım canlı yayın bu. Bu canlı yayını hatırlayanlar aranızda belki vardır. doksan dokuz bin, bakın şurada da bakın abone sayıcı gözüküyor tam olarak şurada. Ve yayın girişime bak Catalina. Bak. Yayın girişine bak. <laughs> Hareketlere bak. Yayına böyle giriyormuşum ya. Bak bak yürüyüşleri kes. Şu an müzikten telif yiyebileceğimiz için
Çok iyi bu arada ya. <laughs> Madalyaları takmışsın.
madalyaları falan takmışım. <laughs> Hareketler şey var, hareketlere bak. Bak kafayı bak, şeyi nasıl kaldırıyorum kaşı. Ulan ya. Burada üstümü değiştiriyorum yayına girmeden önce.
zaman YouTube'da falan. O yüzden bunu da
yüz bin abone olduğum kısmı açabilir miyim?
Aç tabii.
Bakalım yüz bin nerede olacağız? yüz bin olunca tişörtümü yırtıyordum bu videoda.
Aa!
Evet.
Niye?
Vallahi bak. Bak izleyin.
Geliyor.
Ay,
Bak yüz bin abone oldum.
lan yüz bin olduk.
yüz bin be.
Lan daha yayına yeni başladım ben.
Direkt yüz bin olmuştum. Görüyor musun Catalina?
Aa, arkadaşlar durmak yok, devam.
yüz bin abone. Şu müziği açma ya habire BoralO ya, telif yiyeceğiz.
Oğlum şey kaydı baksana. Bir dakika.
Tişörtümü ne zaman yırtıyorum?
yüz bin geldi chat, let's go.
Geliyor. Oh, tişörtümü çok seviyordum ya. Niye yırtmışım ki? Başka bir şey giyseymişim keşke. Bak bak.
Nerede?
Buraya klip al abi, buraya klip al.
Geliyor. <laughs>
yüz bin.
yüz bin. Tişörtümü de yırtmıştım.
Çok iyi yayın ya.
yüz bin abone olduğum zaman. Güzeldi ya. yüz bin abone çok özel bir şey. Herkes tatması gerekiyor bence o duyguları. Çok güzel duygular.
Peki dört milyonda da tişört yırtar mısın aynı böyle?
dört milyonda tişörtümü de yırtıyorum. Baş, başka kafamı, saçlarımı da kel yapacağım.
Başka?
Evet, buradan Allah çok kötü şey söyledim videoda. Tamam, dört milyon abone olursak hem videoda tişörtümü yırtacağım. Hem de hem de hem de üç numara değil, sıfır.
üç numara. Hmm.
Bak şu an bu saçım yedi sekiz numara falan, tamam mı? yedi sekiz numara dostlarım. Eğer dört milyon abone olursam tamamen kel, dazlak, böyle bak kafamın üstü şöyle olacak. Yani şuralar böyle gibi olacak.
Oha. Aa!
Tamamen kel. Ama süre veririm bir ay içinde.
Çok.
Olmayacak ki öyle bir şey. <laughs> Öyle bir şey olmayacak ki.
Hayır, olursa olursa Ağustos, hayır.
Olmayacak. Doğru. Olmayın. Tamam. Ab- abone olun bakalım olacak mı? <laughs> Bir deneyelim Katerina dört milyon. Ailenizi, annenizi, babanızı, dedenizi, babaannenizi, yengenizi, teyzenizi, dayınızı, amcanızı, kardeşlerinizi, arkadaşlarınızı, kim varsa abone edin.
Kim varsa.
Telefonla hepsinden abone olun. O zaman bu videonun sonuna gelelim dostlarım. Bugün Boralo'nun hikayesini izledik. Neler yaptı, nasıl buraya geldi, nasıl başladı, neler oldu bunu izledik dostlarım. Bugün Minecraft videosu çekemedim çünkü ablamın düğünü vardı. Bu yüzden de onun düğününe gittiğim için vaktim olmayacaktı. Bu yüzden böyle bir video yapmak istedim. Sizleri çok seviyorum. Videoya beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu anda ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. Sağdaki videoyu izlerseniz BoralO ikiye gidersiniz, yani şu videoyu. Soldaki bu videoyu izlerseniz de önceki bölüme gidersiniz. Sizleri çok seviyorum. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.